Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hisse tespit video serimizle karşınızdayız. Serimizin 8. videosundayız. Alfabetik ilerliyorduk. Onar onar hisseleri ne yapıyorduk arkadaşlar? Analiz ediyorduk. Hemen başlayacağız. Başlamadan yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Evet, karşımızda 10 adet hisse bulunmakta. Alfabetik sırayla gidiyor. Katılım tüm endeksi içerisinde bulunan hisseler arkadaşlar. Bunlar hemen bu hisseleri bir değerlendirelim. Nasıl hisselermiş? Arkadaşlar bu hisseler son bir sene içerisinde ne yapıyor? 7 adet hissemiz yatırımcısını kâra uğratıyor. Diğer 3 hissemizde zarar yazmışlar. Escort Bilişim eksi 25, EKSUN Gıda eksi 12, EUPWR eksi 4. En yüksek kâra uğratan hissemiz ise Enerya hissesiymiş. %246 son bir sene içerisinde kâr yazmış bir hisse. Şimdi hisselerimizi kendi içinde ne yapacağız? Birkaç farklı veriye göre daha sıralandıracağız. Burada en sıkıntılı öz sermaye karlılığına sahip olan hisse EKSUN Gıda. İkinci sırada Escort Bilişim var. En iyi öz sermaye karlılığına sahip hisselere baktığımız zaman da ELITE ve Ege Profil hisselerini görmekteyiz. Burada son dönemde zarar yazmış olan hisselere bakacak olursak burada ENJSA, E Gayrimenkul, EYG Gayrimenkul, EKSUN Gıda hisselerini görmekteyiz. Şimdi FK'ya göre çok pahalı olan hisseleri silmek istesek burada aslında silebileceğimiz tek hisse biraz EUPWR gibi durmakta arkadaşlar. Onu da silmeyebiliriz. Nihayetinde bir derinlemesine incelemekte fayda var. Şimdi ne yapalım? İsterseniz bir de RSI'ye göre sıraya koyalım. RSI'ye göre sıraya koyduğumuz zaman da bu listemizdeki hisselerimizin arkadaşlar hiçbirisi çok fazla yükselmiş durumda değiller. O yüzden hisselerimizin her birini tek tek incelememiz gerekiyor. Hem grafiksel hem de nedir? Bilançolarına bakaraktan arkadaşlar. Şimdi Enerya hissesini açtığımız zaman bilançosunu ne görüyoruz? Güzel bir yapı var. Nihayetinde karını da artırmış. Yıllık verileri yemyeşil olan bir hisse arkadaşlar. Bu hissemizin grafiğini açıp bir bakalım. Nereye gidebilir hissemizin grafiği? Şöyle baktığımız zaman bir düzeltme içerisinde olduğunu, beyaz çizgimizin 4 günden beri altında bir mum çubuğu trend yolu izlediğini görebiliyoruz. Aşağıya doğru gidişat devam etmekte. Bu gidişat elbette son bulabilir. Ama zaten az da olsa yine FK açısından, PD bölü DD açısından pahalı hale gelmiş. RSI düşük olsa bile arkadaşlar hissemiz yine de uzunca bir dönemden beri yükseliş trendi içerisindeymiş. Bu hisse bizim için hani kısa vadede ümit var olduğumuz, bize kazandırmasını ümit ettiğimiz hisselerden bir tanesi değil arkadaşlar. O yüzden sildik attık. Ege Gübre hissesine geldik. Ege Gübre hissesinde durumlar nasılmış? Ege Gübre hissesi haftalar öncesinden ne yapmış? Eski zirvesini aşmış, yeni zirveleri tek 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 böyle yeni tepeler halinde yukarıya doğru oluşturmaya devam ediyor. Her yukarıya çıktıkça aslında hissemizde risk artıyor mu? Artıyor. Ama çok da önemli değil. Önemli olan nedir? Hissemizin pahalı konuma düşmemesi. Bir miktar pahalılık var mı? Var. O yüzden risk gelmiş mi hissemize? Risk gelmiş arkadaşlar. Eski zirvesini de geçtiğinden dolayı o risk gelmiş. Ama FK'sı 23 olsa da belki 30'a kadar yine gidebilir. Önemli olan şu kanal yapısı da arkadaşlar bizim için önemli. Burada aşağıdaki mavi çizgimize her dokunuşunda yukarıya doğru gitmiş. Yukarıdaki çizgimize, mavi çizgimize her dokunuşunda aşağıdaki çizgiye doğru tekrar bir yolculuğa başlamış. İşte şu andaki bulunduğu yer alttaki çizgi arkadaşlar. O yüzden hissemizin tekrardan yukarıdaki çizgi seviyemiz olan 135.18 seviyesine doğru bir atağa geçmesini isteriz. Bunun için endeksten destek alması gerekebilir. Yani şunu istiyoruz. Endeks pozitif olursa, günü de pazartesi günü pozitif kapatırsa hissemiz buradan yukarıya döner diye ümit ediyoruz arkadaşlar. Şu anda 113'lerde hissemizin 135'lere gitmesini isteriz. Ege Gübre'deki durum bu. Ege Gübre kalsın mı listemizde? Kalsın arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi hemen pazartesi yükselme potansiyeline sahip durumda hissemiz. Ege Profil'e geldik. Ege Profil Ege Gübre'ye göre daha ucuz. Hem FK hem de PD bölü DD açısından demeyelim. PD bölü DD açısından biraz daha pahalı ama FK'sı daha düşük. Fakat grafiksel anlamda RSI yakın arkadaşlar Ege Gübre hissesine. Şöyle bakıyoruz. Bunda da bir kanal yapısı var mı? Var. Kanal yapısında üstteki mavi çizgimizi aşmış bir hafta önce. Ama aşağıdaki mavi çizgimize tekrar dokunduğunda yine bir tepki vermesini yukarıya doğru bekleriz. Peki aşağıdaki mavi çizgimizin seviyesi kaçmış? 23.74. Oraya gelmesi için birkaç gün daha vakit isteyebilir bizden. Hemen yarın yukarıya yönelme ihtimali daha zayıf olduğu için Ege Profili hissesini listemizden sildik arkadaşlar. EYG gayrimenkule geldik. EYG gayrimenkuldeki durum nasıl? Bakıyoruz şöyle.
Hacimli bir düşüş yeni başlamış, boşluk bırakarak aşağıya düşüyor. Zaten son dönemde aşırı yükselmişti. Şu anda bizim için ciddi sıkıntı oluşturur dedik ve sildik. ENJSA hissesine geldik. ENJSA hissesi nedir arkadaşlar? Epey yükselmiş. Yükselirken de daha önceki oluşturmuş olduğu bu zirve seviyelerini aşmış durumda arkadaşlar. Ama şu anda geldiği nokta yine bir önceki zirvesi arkadaşlar. Buralardan tekrar tepki alıp yukarıya gitme ihtimali var. Endeksten destek bekler. Endeks o desteği verirse hissemiz kaldığı yerden tekrar yukarıya doğru gidebilir. Ama yatayda bir hafta, 3 gün, 4 gün, 5 gün bizi de bekletme ihtimaline sahip ENJSA hissesi yine de listemizde kalsın isteriz. ENJSA hissemizin yalnız ben bir bilançosunu görmek isterim arkadaşlar. Son döneme bakıyoruz. Tamam, çeyreklikte bir kar durumu var. Ondan dolayı çok büyük sıkıntı yok. Biraz önce söylediğimiz şey geçerli diyebiliriz. EKSUN Gıda'nın grafiğini açtık. EKSUN Gıda arkadaşlar halen grafiksel anlamda aslında yere yakın sayılır. Bir kademe yukarıya çıkmış ama son bir hafta 10 günden beri hep beyaz çizgimizin altında seyretmekte. O yüzden riski daha da artırabilir gibi, düşüşü biraz daha derinleştirebilir gibi. Bizim için şu anda uygun değil. EKSUN Gıda'yı sildik. Escort bilişime geldik. Escort bilişimin grafiği bize neyi söylüyor? Hissemizin çok ciddi bir düşüş içerisinde olduğunu, bu düşüşü bitirip yukarıya dönme gibi bir emaresi halen oluşmamış arkadaşlar. Bunu görebiliyoruz. Tabii ki Cuma günü önemli bir seviyeye dokunmuş. Şuradaki arkadaşlar zemin noktamız olan 2.76'lara dokunmuş. Elbette buralardan tam da yukarıya dönecek pozisyonda hissemiz ama bunu yapmama ihtimali de elbette var. Bunu yapmadığı takdirde arkadaşlar hissemizin 2.68 seviyesine, 2.53 seviyesine, hatta 2.42 ile 2.21 seviyelerinde düşme ihtimali var. Yukarıya dönüş sinyali gelmeden listemizde durmasın arkadaşlar. O sinyal geldikten sonra listemizde kalırsa daha iyi olur. Bir sonraki incelememizde al sinyali vermiş olabilir arkadaşlar ama şimdilik siliyoruz. Europower'da FK çok yüksek demiştik. Yine de bir bakalım hissemizde durumlar nasıl? Hissemizde düşüş son sürat devam ediyor. Haftalardır hissemiz düşüyor. Bu hissemizin düşmesi tabii FK seviyesinin de belli bir dengeye oturması için faydalı. Şu an 26.38'de, eğer 23.25'lere düşerse çok daha hoş olur arkadaşlar. Oralardan yukarıya doğru tepki alma ihtimali biraz daha fazla olur. Bulunduğu yerden dönerse Hani işimizi çok fazla görmüyor. FK'sı yüksek olduğu için. O yüzden bu hisseyi sildik. Elit Gıda'ya geldik. Elit Gıda'da durumlar nasılmış? Bakıyoruz şöyle, yukarıya dönüş emaresi oluşmuş mu? Arkadaşlar arada yeşil yaksa da şu bizim beyaz çizgimizin halen altında kalıyor. Biz üstünde kalın yeşil mum ile kalmasını istiyoruz. Bunu yaptığı takdirde yukarıya doğru bir dönüş oluşacaktır. Bu hissede her an yukarıya dönüş yaşanabilir. Çünkü son zamanların, son bir senenin arkadaşlar neyine gelmiş, son bir senenin en düşük seviyesine yarın bir gün dokunmak üzere hissemiz. O seviyede 29.75'lerde, hissemiz 31.76'larda. Arada 1-2 günlük mesafe kaldığından dolayı şimdilik hissemiz ne yapsın, listemizde kalsın arkadaşlar. Her an yukarıya dönebilir. Ereğli Demir Çelik'e geldik. 34 FK seviyesi biraz yüksek aslında. Şöyle bakıyoruz. Yukarıda gitmesini istediğimiz bir seviye var. O seviye 36.44 seviyesi. Ama o seviyeye ne zaman ulaşacağı çok büyük muamma haline gelmiş. Son 15 günden beri sürekli kırmızı yakan bir durumda arkadaşlar, daha da aşağılara gitme ihtimali var. Her ne kadar aşağıya iniş yavaşlamış olsa da, hacim azalmış olsa da arkadaşlar belki de nereye kadar gidecek? Öncelikle bir 24.96'yı görme ihtimali çok yüksek duruyor arkadaşlar. 24.96'da da tutunamazsa o zaman durumlar daha da vahim hale gelir. 22.85'leri de hissemiz bulabilir diyelim. Şu an bizim için bir caziplik yok. 10 adet hissemizden kimler kaldı geride? Ege Gübre, ENJSA ve Elit Gıda hisseleri kaldı. Bu hisseler içerisine baktığımız zaman arkadaşlar, hani en düşük durumdaki ve en iyi verilere sahip hissemizin Elit Natürel Gıda hissesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu hisseden sonra arkadaşlar cazip olan hisse ENJSA gibi durmakta verilere baktığımız zaman. Ama Ege Gübre'ye baktığımız zaman da çok güzel bir grafikte ne vardı arkadaşlar? Kanal yapısı vardı. Tam da yukarı dönmeye müsaitti. Yani 3 hissemizin de birbirine göre farklı avantajları var. Umarız 3 hissemizde hemen pazartesi günü endeks pozitife geçecek olursa yukarıya doğru yönelmelerini isteriz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Bizim arkadaşlar abone ol butonumuzun yanında bir de katıl butonu yer almakta. Katıl butonunda üyelere özel videolar kademe 1 ve kademe 2'yi göreceksiniz. Orada biz ne yapıyoruz? Nokta atışı paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. 220 adet hisse içerisinde en iyi durumda olanları hem finansal veriler açısından hem de grafiksel anlamda en iyi verilere sahip olan hisseleri ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte analiz ediyoruz. O yüzden hani onlarca video izlemek yerine katıl tarafına da gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.